Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün mahalle maçı videosu çekiyoruz. Yanımda da abim var. Gel abi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kardeşim de dediği gibi bugün mahalle maçı videosu çekiyoruz. Şimdi çok hızlı olarak başlayalım bence videoya.
Bence de.
Topumuzu getirelim. Arkadaşlar topumuz bu kadar, çok büyük te- top tercih etmedik. Çünkü yani çok ses çıkabilir diye. Arkadaşlar hazırsanız başlıyoruz. Tek kale maç yapıyoruz. Benim kalem buradan bu şey burası. Kardeşimin kalesi de kardeşimin kalesi de şuradan şurası. Gördüğünüz gibi. Hemen başlayalım arkadaşlar. Topu koyuyoruz. Başladı. Başladı. Başladı arkadaşlar.
Ya.
Ve bir sıfır ben yeniyorum.
Evet arkadaşlar, top bende. Top bende.
Top, top Çınar'da ve bu arada arkadaşlar korner ve taç yok, çıkma hiçbir şey yok yani. Arkadaşlar
Gol!
Arkadaşlar bir bir kardeşim de ben de biriz. Şimdi başlatıyorum. Top maç başladı. Maç başladı ve arkadaşlar iki bir ben yeniyorum. Kardeşim şimdi başlatacak.
Maç başladı.
Maç başladı. Maç başladı. Arkadaşlar. Ve gol. Arkadaşlar. üç üç bir.
Bir. Başlasın bakalım.
Başladı arkadaşlar. Ve kardeşime bir çalım. Top bende. Top bende. Ve yeniden bir gol.
Ya arkadaşlar ya.
dört bir.
Başlasın.
Arkadaşlar top bende. Arkadaşlar direkt.